Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Birlikte çılgın kafa bölümüne geçeceğim. Bu arada arkadaşlar ben hemen 3. bölüme geçmeyi tercih ediyorum. O yüzden videoyu durduracağım. Yani 1. bölümden 3. bölüme geçip hemen geleceğim. Arkadaşlar o yüzden videoyu durdur. Video yapacağım. Arkadaşlar ben 3. bölüme geçip geleceğim. Arkadaşlar ben 3. bölüme geçip geliyorum. Evet arkadaşlar 3. bölüme geçip geldim vallahi. Zor geçtim ya. Ben yolu biliyorum. Yalnız oradan geçmek birazcık sıkıntı olacak. Çünkü orada iki kapı var. <laughs> Arkadaşlar bir de bu kapıların üstünden geçebiliyoruz. Nasıl biliyor musunuz? Göstereyim. Ben küçük bir kapıda göstermeliyim. Bundan pek önüne diyoruz. Bir dakika ben burada şuraya atlasam. Yok olmuyor. O yüzden direkt şuraya kaçmam lazım. Beni görse bile. Burada hiç hata yapmamamız lazım. Ölmek istemiyorsunuz. Bakın. Ya! Dur burada yanağımı sıkacağım. Ama kafa orada beni görüyor ki. Nasıl bir? Bir dakika ben bunu uzak bir yere çekeceğim. Ya da buradan gideceğim. Aa tamam aklıma bir şey geldi. Aklıma bir şey geldi. Bunu beni görürse hemen direkt buraya koşacağım. Görse bile koşmam lazım çünkü. Arkadaşlar değdim ya. Değmemem lazım. Dışı atlayabilir miyim dedim, atlayamadım. Aa, şöyle yapmalıyız. Aa, tam geçmiştik oğlum. Demek ki o kafayı başka atlayarak çekmemiz değil, yere çekmemiz lazım. Arkadaşlar ben orada değil miydim? Atlarken niye diyor? Gel gel gel. Ben onu çekeceğim. Buraya, sonra oradan hemen geçeceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur, geçtim zaten burayı. Hadi bakalım. Yalnız ikinci bölümde labirent var. Labirentler bayağı zor. Zor geçtim ben burayı ya. 2 saat uğraşıyorum. Ne için biliyor musun? Üçüncü bölüme geçmek için 2 saat oynadım. Bu ne arkadaşım ya? Bir de bunun sonunda boss var arkadaşlar. 3 tane boss'la savaşacağız. Yani 8. bölüm bayağı zor. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Yalnız kapılar olduğu yerler çok sıkıntılı. Oo, hızlıca geçtim. Aa, nereden geçeceğiz? Şöyle mi yapacağız? Buldum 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 buldum. Brrrt. Aa! Of, ben geliyordum buraya ya. Ya ben zor geçtim oraya. Ben onun için ne kadar ilerledim kimse bilemez. Bir tek işte arkadaşlar benim. Arkadaşlar, zor geçtim zaten. Hile yapamazdım. Zaten hile nasıl yapayım oğlum? Ancak İngilizce yapar. Ve Çinceler. Burada Çince bilenler yorumlara yazsın. Arkadaşlar, kapısının üstünden geçtim. Aa! Oo, buldum. Spawn point alalım şuradan. Spawn point bilenler var. Spawn point çok işe yarıyor ya. İşe yaramayanlar diyenler göstereyim. Bakın, spawn point alınca aldığınız yerde önleniyorsun. Oha, kız nasıl geçti oraya lan? Aa! Korktum. Yalnız burada kapı var. Aa, kapı kapı kapı. Aa, çok iyi izliyoruz. Buradan mı gideceğiz? Ama yalnız 3 tane dönen yerde nasıl gideceğiz? Yani arkadaşlar, ben bu bölümde nereye gideceğimizi bayağı anladım. Az kalsın neymiş? Az kalsın diyordum. İnşallah. Aa. Ben burayı zor geçmiştim ya. Hayır, ben boşuna mı geçtim? Erlere. Aa! Aa, geldim geldim. Geliyor geliyor, kaç. Yalnız burada spawn point yok. Yani burası bayağı sıkıntı. Bir dakika, buradan nasıl geçeceğiz? İşte. Bu sıkıntı. Ya ben o kadar yolu boşa gelmişim. Demek ki. Aynen, burada kapı var. Kapılar çok sıkıntılı ya. Abi üç kapı birden geliyor Çıldıracağım. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar gördünüz mü? Hani inanmıyordunuz? Hani inanmıyordunuz? Geçtim işte kafalarından. Böyle geçebiliyoruz ya. O harika. Ama şöyle atlarken kafasına değiyoruz ya. O harika ama bazen sıkıntılı olabiliyor. Neden biliyor musun? Aa, çünkü bazen yüzüne değebiliyoruz üst üste olanlarda. Buradan tam terse döndüm lan. Ben burayı anlamadım. Adamlar burayı nasıl geçiyor? Tamam. Lan! Oh! Oh! Tamam. Smart point aldım. Aa. Lan bir dakika, beni oynama, video çekiyorum. Abi! Abi! Az kalsın öldüm sandım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok beyler. Oha! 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 Aa, ben burayı nasıl halledeceğim? Yalnız burada çok döveceğiz ama ya. Oğlum adamlar burayı nasıl geçti? Galiba kapı olmayan yerlerde geçeceğiz. Aa evet böyle. Böyle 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 böyle. Aa zıplayarak geçebiliriz. Tam tam tam. Aynen. Dördüncü bölüm. Bir dakika, şu an almadan olmaz. Oh! Oh! Ben bunun içinde cümletler aldım. Kız. Manyak. Yalnız ikinci bölüm birazcık sıkıntılı. Çünkü bizi hızlatıcılar var. Bu ne? Aa, peşimizden küçük kafalar gelecek. Tamam burada. Bu ne? Üst üste çıkmış bir sürü kafa. Ben ne kadar ilerleyeceğim başka? Burada. Herhalde 9. bölüme kadar ilerleyeceğiz. Tamam. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Burada pes edemeyiz. ÖMER ailesi burada pes etmez. 4. bölümdeyim arkadaşlar. Çünkü onun da anlarınıza. Aa, buradan nerede olduklarını an. Ay. ÖMER ailesi burada pes etmez. Hadi bakalım. Zor geçtik zaten. Ya açıkçası böyle bulur. Evet, burada smart point alamazsak. Aa!
Aa, nereden gideceğiz? Spawn point'imizi aldık. Bir şey göstereceğim. Tabi burada ölüyoruz tabi. Bakalım almışız mı? Evet, almışız. Almasaydık ölecektik. Öldüm. Baş. Aa, bunların hepsi sıkışmış. Hayır, bir tanesi. Aa! Yes. Ya yine mi buradan başladım ben? Aa, anladım. Herkes sıkışmış olması lazım burada. Çünkü herkes sıkışmış. Aa, adam burayı nasıl gelmiş? Hadi. 5. bölüm. Arkadaşlar çok kolay geçtik. Ama bayağı öldük yine de burada. Oha. Ama bu çok dönülen yer çok zordu. Zor geçtik. Bir dakika, nasıl geçtik? Bir dakika, yukarıdan nereden gideceğimizi anlayabiliriz. Galiba anladım. Şuradan gideceğiz. Adam buradan gelmiş. Ama orada kafa var ki. Sıkıntılı. Ay şöyle kafanın üstünden atlayacaktık. Şu an paramız 50. Hadi bakalım bismillah. Biz bunu geçeriz. ÖMER ailesi 5. bölümde ölmez. Yani ölür de. Pes etmez diyecektim. Ölür dedim. Oha! Arkasını dönerek üstünde atladım. Hadi bakayım burada. Burada ölmeyiz biz. Ama mırs. Nereden gideceğiz? Şöyle. Anladım. Evet. Anladım, anladım. Ama buradan kafalar bayağı geliyor ki. Hayır. Nereden gideceğiz? Canın sağ olsun. Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Yolu buldum. Buldum, buldum. Merdiveni de buldum. Merdiveni buldum ama esas yolu bulamadım ya. Hayır, canlarım. Ben oraya zor geçmiştim. Hayır. Aa, işte böyle.